Merhabalar, hoş geldiniz canlarım. Evet, kolektifin geneline fal yorumu yapmaya geldim. Hadi bakalım, neyse halimiz çıksın, o çıksın falımız, değil mi? Evet. Evet. Evet, güzel bir ay doğmuş aslında. Biraz sıkıntımız var ama geçecek gibi görünüyor. Yani geçecek. Hangi sıkıntı sonsuza kadar kalıyor? Bak burada bir kapı var, görüyor musun? Burada bir kapı. Nasıl göstersem görürsün. Bak şimdi görünüyordur herhalde. Bak şöyle bir kapı var ve o kapının içerisinde bir harf var. Ne, ne o harf dersen S gibi, S harfine de benziyor, beş rakamına da benziyor. Şimdi önümüzdeki günlerde sıkıntılı olduğun konularla ilgili bir uzun bir telefon görüşmesi yapacaksın. Arkasından hani böyle geçmiş geçmiş zamanlarda, yani birkaç ay önce diyeyim hatta, kaçırmış olduğun bazı fırsatlar varsa bu fırsatlarla ilgili yeni bir kapı açılacak önünde. Bak yeni kapan, yeni kapın hayırlı uğurlu olsun. Önünde yeni bir kapı açılıyor. Önce bununla ilgili telefon görüşmeleri yapıyorsun. Ardından kapın açılıyor. Evet, kaçırmış olduğun, görmem, görmemiş olduğun ya da görmezden geldiğin bazı şeyler varsa ne olabilir? Bazı, ne bileyim, bazı kısmetler çıkmıştır karşına. Ancak sen bu kısmetleri değerlendiremeyip kaçırmışsındır. Ellerim kurumuş bu arada. Evet, bu fırsatları değerlendiremeyip kaçırmışsındır. İşte önümüzdeki günlerde o kısmet kapıları, o fırsatlarla ilgili kapılar yeniden önünde açılacak gibi görünüyor. Evet, şu an birazcık sıkıntılı zamanlardan geçiyorsun. Yani sıkıntılı olmamak aslında imkansız şu yaşadığımız şeylerden dolayı. O yüzden sen de ister istemez o sıkıntıları hissediyorsun. Onun dışında burada temiz bir yol çıkmış. Şimdi böyle bir buçuk aylık, bir ay, bir buçuk ay gibi bir süre sonra, evet, bir ay, bir buçuk ay gibi bir süre sonunda bir uzun yola gideceksin. Bu yol böyle güzel güzel bir yol çıkmış. Bak iki tarafı da aydınlık. İki tarafı da güzel, aydınlık yola gideceksin. Üzerinde gözler var ama artık böyle hiç etkili değil yani. Evet, göz var ama etkisiz. <clears throat> Bak çok büyük bir haber geliyor. Sanki böyle bir kocaman bir, hani böyle yaban kazları olur ya bak. Kocaman bir yaban kazı böyle resmen sanki bir e, uçak gibi. E, şu anda hani böyle koş, hani koşuyorlar ya hızlanıp da yukarı doğru çıkabilmek için. Şimdi bu da öyle çıkmış. Sanki suyun yüzünde koşuyor ve kanatlarını kocaman açmış yukarı çıkacak. Beklediğin haber hem de beklediğin gibi güzel, temiz bir şekilde sana doğru geliyor. Burada gözlükler, Hala birçok insanın gerçek yüzlerini, yani bu gerçekleri görmeye, gerçek yüzleri görme, hislerinin, sezgilerinin yükselmesi, bu durumları daha çok hissedeceksin bu önümüzdeki günlerde. Bir kere çok aydınlık kapılar açılıyor önünde. Uzun gidecek olduğun yolların var. Hatta bu kapılar senin böyle maneviyatınla da ilgili olabilir. Hani böyle ne zamandır meraklı olduğun bazı konular vardır ancak bazı şeylerden dolayı ilgilenememişsindir. İşte bu ara bu maneviyatınla ilgili olan kapılar da önünde açılıyor. Gerçekten hislerinin yükseldiğini göreceksin yani bak. Burada bir tane yol açılmaya başlamış ama tam olarak açılmamış henüz. Ufak bir laf kalabalığına maruz kalabilirsin ama çok önemsiz. Burada küs olduğun insanlarla barışmak ya da böyle hayatındaki insanla aranızda küslük, kırgınlık gibi durumlar varsa tekrardan bir araya gelip sarmaş dolaş olmuşsunuz. Demek ki o sıkıntılı, problemli zamanların artık sonundasınız. Hani böyle istiyorsan işte niye aramıyor, gelmiyor, unuttu mu beni falan diye düşünüyorsan, hayır unutmadı. Elbette ki seni hala düşünüyor, unutmuş falan değil. Ancak sen harekete geçme. Bırak harekete karşı taraf geçsin. Tabii ki bayan arkadaşlarım için geçerli. Beyefendi arkadaşlarım harekete geçebilirler. İki tane aydınlık kapı açılıyor önünde. Bak, burada birbirine sarılmış iki kişi var. Şimdi siz aslında görüyor musun? Sen de yılanını yakalamışsın. O da yılanını yakalamış. Demek ki aranıza giren, aranızı bozan insanlar kimse siz bunların farkına varmışsınız. Siz bunları fark etmişsiniz ve bunları alt etmişsiniz ki bir araya gelmişsiniz. Hani böyle onun arkadaşıdır, senin arkadaşındır. İyi olmanızı istemiyordur. Aranıza böyle bir sürü nifak tohumları serpmiştir. Yani böyle onunla ilgili gelmiştir, sana söylemiştir. Senden almıştır, ona söylemiştir. Sizin aranız bozulmuştur. Ancak siz bir araya geldiği zaman bunların hepsini birbirinize söyleyeceksiniz. İki tane yılanınızı keşfedeceksiniz. Burada bir balon yukarı doğru çıkıyor. Görüyor musun? Sevinçli zamanlar, mutlu zamanların içerisine giriyorsun diyor. Bak, hep böyle bundan sonrasında hani böyle karşındaki insan, erkek arkadaşın, karşındaki insan, eşin e, mesela eskiden çok romantik değildir ama bundan sonra şimdi seni kaybetmenin kaybetti ya, o korku ona yetmiş. Bundan sonra daha romantik, daha anlayışlı, seninle daha çok ilgilenen biri olmaya başlıyor. Burada bir tavuk var. İş değişikliği gibi bir durumun var. Hatta çok iyi bir iş değişikliği yapacaksın. Bak görüyor musun? Balıklar, penguenler kendileri geliyorlar. Sen demek ki çok böyle kısmetli güzel bir iş fırsatı yakalayacaksın ve bir iş değişikliğin olacak. Sana çok iyi gelecek.
Burada bir e, görüyor musun bak parmak. Şuradaki balonu gösteriyor. Diyor ki e, evet mutlu olacaksın. Az zaman kalmış, sabret. Yakında mutluluklar. Burada bir e, fırça ve kova çıkmış. Sanki böyle bir şeyleri sürekli temizlemek, sürekli değiştirmek, yenilemek ister gibisin. Ne olabilir? Geçmişte yaşamış olduğun, hani bizler günahlarımızdan değil mi? Arınmak isteriz, sürekli tövbeler ederiz. İşte burada da sen böyle geçmişinden arınmak istiyorsun. Geçmişte sana yaşatılmış olan sıkıntılar varsa bunlardan arınmak istiyorsun. Çünkü bu ara biraz daha fazla geçmişe gidiyor aklın. Ne oluyor işte ya şu da bana böyle yaptı, bu da bana şöyle dedi. <clears throat> Bazen aklımız hiç susmaz ya. Hep kendi kendine konuşur. İşte bu dönemde senin aklın böyle kendi kendine konuşuyor gibi. Hani böyle susturamıyorsun. Ee, aslında istiyorsun sussun ama susmuyor yani. Sürekli böyle bir şeye girmiş gibi. Sürekli bir işte nasıl izin verdin? Bunu sana yapmasına nasıl izin verirsin? Sen de ona şöyle diyemedin değil mi? Sen de böyle diyemedin değil mi? O sürekli konuşuyor. Burada evet onu susturmak için bir yöntem bulmalısın. Bak şurada birisi var, görüyor musun? Uzunca uzun boylu birisi. Burada birinin elinden tutmuş, bak elini onun dizine koymuş, yukarı doğru yükselmek istiyor. Onun sayesinde yukarı çıkmak istiyor. Arkasında onu tutanlar var. Onun tek bacağından tutmuşlar. Onun yükselmesini ya da bir yere gitmesini istemiyorlar. Şimdi bu sensen eğer buradaki bu işte birlikte olduğun insanı e, hani böyle çekip e, daha güzel bir hayata götürmek istiyorsun. Ama arkasındakiler onu tutmuşlar ve onu göndermek, bırakmak istemiyorlar yani. Hani burada güzel bir hayatları yoksa o güzel olmayan hayatımızda o da olsun istiyorlar. Ancak sen de bunun içinde olursan hiç mutlu olmayacaksın, ben sana söyleyeyim. Çünkü bunlar eğer bunun ailesi ise maalesef ki seni gerçekten böyle çok zorlayacaklar. Güzel bir yol çıkmış. Bunun dışında temiz, temiz bir aydınlık var. Hadi bakalım bir de tabağımızı dökelim. Şimdi bu arada <clears throat> bu elektrik, aman elektrik diyorum, bu internetin olmamasından dolayı e, şeyleri koyamadık ya. Ne deniyor onlara? Soru cevapları. İşte soru cevapları da ha, tamam doğru. Pardon. Bunu öğle, öğlen koyacağım. Soru cevapları sabah koyacağım. Tamam. İşte kafa böyle karışıyor bizde de. Evet. Tabii siz sabah soru cevapları görmüş olacaksınız. Bu öğlen falımız.
Evet, burada bak görüyor musun? Elinde görmüyorsun tabii. Şimdi göreceksin. Bak burada birisi var, gördün mü? Elinde bir kitap var. Ve böyle üzerine eğilmiş o ne yapıyor diye izleyen birileri var. Bak burada bir, iki, üç kişi, bu üstten bakan birisi. Sen şimdi böyle belki birazcık böyle dini şeylere yönelmiş olabilirsin. Hemen böyle işlere yöneldiğin zaman etrafındaki insanlar gelirler. Uçacak uçacak, aman bu da çok biliyor. İki kitap oku diye kendini bir şey zannetti falan gibi yorumlar yaparlar, tamam mı? Sen merak etme, sana da yapacaklar. Ya da sen namaz kılmaya başlayacaksın, diyecekler ki aman Allah seninkini kabul etmez, niye kılıyorsun ki boşuna falan diyecekler. Sakın onlara aldırma. Neden kabul etmesin? Önemli olan senin kalbin. Evet, sen kitabını da oku. Öğreneceğini de öğren. Namazını da kıl. Ya da sen ne bileyim böyle ne yapıyorsan işte böyle yoga yapıyorsan onu yap. Neye inanıyorsan onu yap. Kimsenin seni yıldırmasına, kimsenin seni pes ettirmesine izin verme. Evet bak. Güzel balıklarım var. Bak inancın doğrultusunda burada yukarı doğru çıkan bir ok çıkmış, görüyor musun? Evet, sen okuyorsun ama yukarı doğru da yükseliyorsun inşallah. Şuradaki E harfini gördün mü? E harfli biriyle alakalı biraz sıkıntılı durumlar var hane içerisinde. He, sonsuza kadar kalmayacak. Tabii geçecek ama birazcık zorlayacak. Birazcık zorlayacak gibi görünüyor. Yani böyle hanenin içi de biraz karışmış bu sefer. Hanenin içi karışmış, hanenin dışı da karışmış. Bayağı bir hayatınıza karışanlar falan var galiba. Bak mesela burada bir balığın sırtına binmişsin. Büyükçe bir kısmet yakalayacaksın. Mesela o kısmetin üzerinde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi biraz kalabalıklar var. üç vakte kadar hmm, büyükçe bir kısmeti kalabalık birileriyle paylaşacaksın. Bununla alakalı zaten önden haberi geliyor. Evet, önden haberi gelecek. Sonra bir bu kısmet paylaşma falan gibi durumlar çıkmış. Hayırlısı. Buradan uzaktan bakan birisi var, görüyor musun? Çok uzakta kalmış, dışarıda kalmış birisi. Şimdi bu geçmişte hayatında olan birisi de olabilir. Hani şu an şu an hayatında yok ama geçmişte senin hayatında olan birisi ve uzaktan belki de seni görüyor bile ya da belki görmüyorsa bile sürekli seninle, bak kafasında görüyor musun? Sürekli seninle bir iletişimi var. Düşüncelerinde sürekli seni besliyor, tamam mı? Ee, sürekli onun düşün, düşüncelerinde, onun aklında, onun fikrindesin. Yani seni unutabilmiş değil. O yüzden bak, senin hanen ama senin hanenin hemen dışarısında. Yani böyle belki de senin etkinden çıkamadı hala. Hani bu senin unutmuş olduğun biri de olabilir. Çok zaman olmuş.
Belki bir dönem ne bileyim belki çok sevmişsinizdir birbirinizi ama bir şekilde bitmiştir. Ha bunun hatalarından dolayı da bitmiş olabilir. Ay yıldız çıkmış. Güzel haberler. Devlet kapısından gelecek olan güzel haberler var. <clears throat> Şurada bir deniz kızı gibi görüyor musun? Bak alt tarafı. Kollarını iki yana açmış. Elinde de bir asa var. Tam burada da sen varsın. Senin arkan hatta böyle saçından tutmuş gibi. Sana kısmetler vermek istiyor. Evet sen o kısmetleri görmüyorsun. Bak çoğu kısmetlerini ayağına kadar geliyor ama sen görmüyorsun. Bazen de görüyorsun, diyorsun ki aman bu iyi değil, ben bu işi yapamam falan diyorsun. Ya da böyle bir işlere başlayacak oluyorsun. Birileri seni böyle ikna edip oradan seni uzaklaştırıyorlar. İşte sen kararlı ol. Yani böyle güzel fırsatlar yakalıyorsun ancak kaçırıyorsun. Burada buna dikkat et. Bak şurada bir kadın, şurada bir kadın, ortada birisi var, görüyor musun? Bir kolundan bu tutmuş, bir kolundan bu tutmuş. Sanki böyle biri bir tarafa çekiyor, biri bir tarafa çekiyor. Şimdi böyle evliysen eşinin ailesi ve kendi ailenin arasında kalabilirsin bak. Biri bir taraftan çekiyor, biri bir taraftan çekiyor. Sen ortada böyle kollarını uzatmışlar resmen. Ya da böyle e, ailen çalışmanı istemiyordur, işinle ailen arasında kal. Ya bir arada kalmışlık olacak. Evet, bir arada kalmışlık var maalesef. Ama çok güzel deniz kızları falan çıkmış. Yani demek ki sen çok kısmetli olacağın aslında güzel zamanlara giriyorsun. Evet, sıkıntılı zamanlardan hepimiz geçiyoruz. Ama sen inşallah yani böyle bireysel olarak güzel zamanlara doğru giriyorsun. Bak şimdi bunlar gözleri. Bak şu bir gözü görüyor musun bak. Şu başka gözü. Şu alnındaki beyazlığı. Şunlar bıyıkları. Şu boynu kocaman bir şey kedi. Smoking kedi. Gördün mü? Çok büyük bir rahatlık. Çok büyük bir rahatlama yaşayacaksın. Ve bu yaşayacağın büyük rahatlığın ardından inşallah kısmetlerin arka arkaya da gelmeye başlayacak. Bizim fal da bayağı uzamış yalnız bu arada. Gördük, gördüklerimizi söyledik. Hadi bakalım. Şimdi senin hayatındaki insanla alakalı kararsızlıkların var. Hani böyle onunla ilgili karar verebilmiş değilsin. Bu karar karar verme aşamasındasın. Bu aşamada kendini acayip duygusal hissediyorsun. Ve o kişinin sana yaptığı haksızlıklarla haksızlıklarla alakalı da burada bir ilahi adalet işlemeye başlıyor. O kişi korksun. Hırsların var. Çok hırslanmışsın. Hep askıda kalan mevzular böyle sürekli aklına geliyor. Aklından geliyor, geçiyor, geliyor, geçiyor. Herhalde sen sevgilinden mi ayrılacaksın, kocandan mı ayrılacaksın bilmiyorum ama bir son var gibi görünüyor. Bu arada bu son olacak ama sende de duygusallık var bu ara. İşte bir şeyler bitecek ya, biteceği zaman böyle duygusallık olur.
Evet, şansın, talihin inanılmaz derecede güzelleşmeye başlıyor. Bir kere hayatına güzel bir düzen geliyor. Kendini daha güvende hissedeceksin. Bir şeyler bitecek ama korkma bitecek diye. Çünkü ardından yeni başlangıçlar yapacaksın. Ve sen bir büyüme dönemine giriyorsun. Burada duygusal gelgitler, duygusal gelgitler hayatından çıkacak. Onlar yerini hayallerin peşinden gitmeye bırakacak. Hayatınla ilgili önemli ayrıntılara odaklan, birileriyle mücadeleler içerisinde olabilirsin diyor. İletişim konularında bazı riskli kararlar alabilirsin ama burada bak her ne konuyla ilgili riskli kararlar alacaksan da gerçeklerden kaçma sakın. Evet, hoş olmayan konuşmalar yaşanıyor. Tekrar bir buluşma isteyecek karşı taraf. Eğer hani gidersen kavga çıkma olasılığı çok yüksek. Ya hep ya hiç diyeceğim bir süreçtesin. Zaten sen gelmişsin karar aşamasına ama karşı taraf işte burada kararı verecek kişi sen olunca karşı taraf bunu hazmedemeyebilir. Ve burada zorlanacaksın bak, hane içerisinde huzursuzluklar var ve bunlar aşk konusuyla ilgili diyor. Hayatında çok hızlı değişimler olmaya başlıyor. Bu değişimler senin kafanı karıştırabilir. Özgürleşme sürecine gireceksin ama bunun için ilk önce biraz fedakarlık yapman gerekiyor. Sezgilerine, rüyalarına diyor odaklan. Sezgilerine, rüyalarına odaklanırsan eğer bir güçlenme dönemine giriyorsun. Kendini daha güçlü ama her açıdan daha güçlü hissedeceksin. Hem duygusal hem maddi hem manevi her açıdan güçlenmeye başlıyorsun diyor. İnşallah her şey senin için yoluna girecek diyor. Vallahi çok güzel bir fal oldu. Evet canlarım benim, inşallah bu falım da böyle araya gitmez yani. Biliyorsunuz böyle çok güzel olduğu zaman birden böyle araya gidiyor. Ne oluyorsa sadece <laughs> elli kişi yüz kişi izliyor. Evet canlarım benim, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum ve böyle kocaman kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.